Merhaba, ben SENEM ŞENER. Mikrofon Elimde programıyla her hafta evlerinize, iş yerlerinize konuk olacağım. Şimdi sizinle beraber vatandaşlarımıza yeni belediye başkanını tanıyorlar mı sorusunu soracağız. Ve ekstra olarak belediye başkanımızdan neler beklediklerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Merhabalar, yeni belediye başkanımızı tanıyor musunuz?
Evet, Doktor Nafi Bey. Yani duyduk.
Kendisinin belediyemiz için neler yapmasını istersiniz? Ne gibi değişimler olmasını istersiniz Manavgat'ımızda?
Yani kendisinden değil de bir belediyenin yapacağı şeylerden bahsedebilirim. Örneğin şu ırmak kenarına Side'deki, Antik Side'de yapılan çalışmanın zemini gören ne diyorlardı ona? Seyir terası havasında bir zemin yapılmış ya. Bu ırmak kenarına öyle bir çalışma yapılabilir. Şuralara kadar kazılıp şuraya bir cam yapılıp teras şeklinde su görülebilir. Bu Manavgat'a büyük bir değer katar.
Peki Manavgat'ımızda eksik olarak gördüğünüz, ya şu olsa daha iyi olur, belediyemiz hani şunu yapsa Manavgat'ımız için daha verimli olur dediğiniz herhangi bir şey var mı?
Çok özel bir durum yok. Yani Manavgat'ımızda şu anda birçok yerinde neler yapılabilir? Aslında bir yapıdan bahsedemeyiz de istihdam sıkıntısı var. Kışın ciddi bir işsizlik var. Belediyenin burada devreye girebileceği konu hareketli sokaklar, hareketli caddeler, ırmak kenarlarındaki işletmeler, bu diğer caddelerdeki işletmelere de katabilirim. Bunlara kısıtlamadan ziyade imkan verilirse istihdam artar. Kalıcı istihdam artar. Yani yazın iş var, kışın iş yok Manavgat'ta. Hani bir yapı yapmaktan, bir kule yapmaktan, ne bileyim bir kurum yapmaktan daha kıymetli bence kalıcı istihdam sağlamak. Yapın, verin Manavgat ırmak kenarındaki veya caddedeki yerler, Antalya'daki Işıklar Caddesi'ndeki imkanlar gibi ne yapıyorlar? Caddenin bir kenarına insanlara imkan veriyorlar. Standlar kuruluyor. İnsanlar orada müşteri ağırlıyor, misafir ağırlıyor. Ne yapıyor? Personel alımı oluyor. İstihdam artıyor. Şu ırmak kenarında 50-60 tane kafe, mekan, restoran bir sürü şey var. Ama kısıtlamaya gidiliyor. Kısıtlamaya değil de imkan verilmeli. Bu istihdamı artırır. Ne olur? İstihdam artınca, benim personel sayım artınca, onun personel sayısı artınca belediyenin de güvenlik personeli ekibi artacak. Çünkü belediye bizlerden para alacak, para alınca da personel alacak. 15-20 dakikada iki güvenlik değil de belki her dakika güvenlik gelecek. Bu her anlamda etkileyecek. Bir yapıya ihtiyacı yok, bir köprüye ihtiyacı yok. Yani istihdam ağırlıklı çalışırsa daha iyi olur.
Merhabalar, yeni belediye başkanımızı tanıyor musunuz?
Merhabalar.
İsmini biliyor musunuz?
Nefi Kara.
Peki belediyemiz için yapmasını istediğiniz bir şey var mı? Değişmesini istediğiniz herhangi bir şey?
Ha bak şey olabilir bakın. Ne yapabilir biliyor musun? Bu şu olduğumuz yol var ya. Büyük şelaleyle aşağı denizin birleştirebilir her iki yakayı da. Yani bunu ben Avrupa'da gördüğüm için söylüyorum. O olabilir. En 10 numara 5 yıldız olur.
Peki Manavgat'ta değişmesini istediğiniz, düzene girmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Deveye sormuşlar. Boynun niye eğri? Nerem doğru ki? Hangi birini anlatacağız? Nereden başlayacağız?
Peki sizin için başlangıç olarak ne yapılmalı? Yani Manavgat gelişsin diye ilk olarak.
İşte bakın ben Manavgat, şimdi bakın sosyal yaşantı mesela şöyle bir şey düşünün. Manavgat'ın yerlisi çok az burada değil mi şu anda?
Evet.
Şimdi il dışından gelen bir dünya buralarda çalışan şey yapan var ve maalesef ki turizm 6 ayla sınırlandırdı ve daha da kısa daraldı. O zaman burada ikamet eden insanların yaşayabilmesi için, hayatlarını sürdürülebilmesi için Manavgat'ın merkezi alan canlandırılmalı veya belediye ne iş yapabilir? Çok bariz bir örnek mesela aklıma geldi. Halka açık bir hamam yok mesela burada. Her taraf sauna, git keselen öpsünler seni. Yani maalesef öyle değil mi?
Evet, çok haklısınız.
Yani çok örnek. Bu sadece küçücük bir örnek veya Avusturya'da gördüğüm bir şey söyleyeyim ben size. Avusturya'da yaklaşık minimum 1000 euro, 1500 euro ev kiraları 2+1'ler. Şimdi oradaki Viyana Belediyesi şey yapmış, böyle büyük konutlar yapmışlar, toplu konutlar. 1+1, 2+1, 3+1 her neyse. 2+1 evde kaldım. Şimdi 1500-2000 euro olan veya 1500 euronun altında olmayan ev kiraları onlar belediye 500 euroya veriyor. Belediye ev kiralıyor halka. Anlatabiliyor muyum? Gibi. Yani bu tür, çünkü burada adam sezon bitti mi aç. Maalesef. Ondan sonra da 3-5 tane çakal işverenlerine düşüyor. Adam çalışıyor kış boyu, parasını da alamıyor. Ha mahkemeye gidebilirse gidiyor. Çünkü hiçbir sosyal güvencesi yok. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra herkes Manavgat'a, işte belediye başkanının suçu olmasa bile veya başkanlığın suçu olmasa bile herkes oraya buraya saldırıyor işte yani böyle.
Merhabalar, yeni belediye başkanımızın ismini biliyor musunuz?
Bak biliyordum.
Ben de biliyordum da şu anda gerçekten.
CHP'li Doktor Niyazi Bey.
Bir halkımızın doktoru da Niyazi. Heh.
Evet, doğrudur.
Niyazi Bey.
Belediyemizin peki yapmasını istediğiniz herhangi bir şey var mı? Yani Manavgat'ımızın gelişimi için yapılması gereken bir şey sizce?
Valla zaten şu anda bu Sorgun <laughs> halk eğitemezdi.
Halkı eğitmek.
Sorgun Halk Plajı'nın olduğu alan şu anda zaten çekişmeli bir konu bildiğim kadarıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı. Orada bu çok geniş bir alan var. Benim kampçı arkadaşlarım da var. Oraya bir hani küçük bir yer yaptı aslında, yapıldı aslında. Şükrü Sözen Belediye Başkanımız bir karavan yeri yaptı ama küçük. Hani arkada daha geniş alan var. O piknik alanının ön tarafında, sahile bakan yerde. O tarafa bir şey yaparsa benim o yönde bir tercihim var.
Merhabalar, yeni belediye başkanımızı tanıyor musunuz?
Tabii ki tanıyorum.
İsmini öğrenebilir miyim sizden?
Niyazi Nefi Kara.
Peki, belediyemiz için yapmasını istediğiniz bir şey var mı? Yani etkinlik vesaire herhangi bir şey.
Şu anlık yok. Çocukları eğlendirmek için güzel yerler olabilir. Gençler için kütüphaneler olabilir. Onun dışında Manavgat'ımızın her yeri güzel zaten.
Ya Manavgat'ta şikayetçi olduğunuz, değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı peki?
Yok.
Merhaba, yeni belediye başkanımızı tanıyor musunuz? İsmini biliyor musunuz?
Biliyorum ama ismini şu an aniden sorduğunuz için hatırlayamadım.
Manavgat'ımızın gelişmesi için belediye başkanımızın neler yapmasını bekliyorsunuz? Yani ne gibi değişiklikler olsun istersiniz Manavgat'ımızda?
Valla Manavgat Turizm Bölgesi. Burada yapılması gerekenler görsel olarak hani turistlere hitap eden şekilde bazı yollar olur, mahalle yolları olur ya da bu belediyenin zaten birçok şeyi var, olanakları var, imkanları var, güzel yapmışlar. Yani Şükrü Sözen zamanında yapılmış ama tabii bunun daha bir tık daha ilerisine taşımasını isteriz. Ayrıca hastane bizim buradaki en büyük sıkıntılarımız. Yani bunu yani çocuk hastanemiz yok, ayrı bir hastane, kadın doğum hastanesi. Yani hastanelerle ilgili bir uğraşı olursa seviniriz. Onun dışında işte çocuklara, gençlere daha bir böyle hani aktivasyonlar yapılacak. Çocuklar için, gençler için spor alanları, yani belediyeye ait daha yaygınlaştırırsa, genişletirse seviniriz.
Manavgat'ın bir sorunu var. Kesinlikle gençlerine sahip çıkmalı. Antrenörlerle mi konuşacaklar? Bir sürü o kadar çok spor salonu var ki. 5 tane genci alıp çalıştırabilirler. Bazı şeylerden uzaklaştırabilirler. Yani Manavgat eğer şu 10 yıl içerisinde gençlerine sahip çıkmazsa çok büyük sıkıntı yaşayacak. Onu biliyorum. Özellikle 13-14 yaşındaki çocuklarına, erkek ya da kız fark etmez. Hani onlarla ilgili daha çok saha çalışması yapılırsa bence zaten Manavgat gelişir. Manavgat gerçekten güzel bir yer. Temiz konusunda da belediye gerçekten iyi çalışıyor. Ben onu biliyorum. Farklı yerlerde oturdum. Gerçekten güzel çalışıyorlar, temizler. Yani o konuda memnunuz. Zaten o yüzden de <laughs> Niyazi Bey seçildi. Yani aslında Şükrü Sözen'in bayrağını devraldı. Çünkü niye? İyi bir sistemle gidiyorlardı. Yani o yüzden de zaten bunda şüphemiz yoktu. Bu sistemle de daha artırarak üzerine özellikle eğitim ve kültürde gerçekten iyi bir yerdeler. İnşallah bu şekilde devam eder. Gençlerimiz için ama gerçekten aileler de buna dahil olmalı, gençleri almalılar. Bazı şeylerden almalılar. Özellikle ırmak kenarında farklı şeylerden almalılar o gençleri. Çünkü 13-14 yaşında bakın insanlar şey diye düşünüyor. Dışarıdan gelenler etkiliyor vesaire. Hayır. 13-14 yaşında çocuklarımız gerçekten ırmak kenarlarında akşamları, parklarda vesairede o çocuklara daha sosyal bir yaşantı sürebilirler. Yani Şu var, benim çocuklarım sporla uğraştığı için küçüklüklerinde biliyorum. O camiaya, o ortama eğer bir antrenör o çocukları alırsa, çünkü şey değil, çok farklı yerlere gelirler. Çok farklı statülere gelirler. 5 yıl bir çocuğun spor yapması demek hayatının değişmesi demek. İster o spora devam etsin, isterse devam etmesin. O onda kalıtsal bir şey yaratıyor ve gerçekten güzel şeylere de imza atıyorlar. Yani bunu <laughs> iki tane net sporcu annesi olarak söylüyorum. 4 çocuk annesiyim, 2 tane sporcu. Ha, şu anda uğraşıyorlar mı? Hayır. Sporla uğraşmıyorlar, aktif olarak sporcu değiller. Aynı spora gitmiyorlar. Ama hayatlarındaki bakış açılarını biliyorum. Gidecekleri, gelecekleri yerlerdeki hareketlerini biliyorum. Gerçekten hani aileler ya duyarsız ya görüyorlar, görmezden geliyorlar ya da 13-14 yaşındaki çocukların aksiliklerini vesaireliklerini ergenlik ve farklı şekilde yorumluyorlar. Hayır. Ergenlik değil. O çocuklar sevgisizlik, sahipsizlik. Başka hiçbir şey değil. Yani o yüzden belediyenin de bütün toplum kuruluşlarının da çocuklara sahip çıkması gerekiyor. Yani sadece belediyenin yapacağı iş de değil bu. Açık ve net söylüyorum. Ama belediye sivil toplum kuruluşlarıyla özellikle şeylerle irtibata geçmeli, kulüplerle ve baskıyla ya da bir şekilde şeyle, ödülle bu çocukları almalılar. Bunları çevirecek olan tek, bu çocukları kurtarabilecek olan eğitimde ve şeyde sadece antrenörlerdir. Bunu da açık ve net söylüyorum. Eğer gönüllü olarak o antrenörler o çocukları alırlarsa antrenör bir çocuğu zirveye çıkartabilir. Başka hiçbir şey değil. Yani tabii ki psikolojik destek vesaire ama spordaki arkadaş çevresi ve şey, yani çocuklar üzerinde durulsun Manavgat'ta ya, başka hiçbir şey demiyorum. Yani gerçekten belediye işini yapıyor. Açık ve net söylüyorum. Belediye hani yapması gereken işleri yapıyor. Ha, halk olarak biz bazen kızıyoruz, ediyoruz ama bazı işlerin kime ait olduğunu da bilmiyoruz. Halkımız onu da bilmiyor. Bak bu konuda da bilinçlendirme yapabilir belediye. Atıyorum işte bu parkı diyor ki belediye yapmıyor. Belki belediyenin alanında değil. Bunu bilmiyoruz mesela. Belediyeye kızıyoruz bazı şeylerde. Hani bilmediğimiz için. Ama ben görüyorum belediyenin kapsam alanındaki her yerde belediye yapıyor yani.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Vatandaşlarımıza sorduğumuz sorular karşısında belediyemizin gelişmesi için hastane yapılması istendi, ırmak kenarlarındaki korkulukların düzeltilmesi istendi, çocukların gelişimi için, geleceğimiz için etkinlikler yapılması istendi ki en önemli noktalardan birinin biz de bu olduğunu düşünüyoruz. Çocuklarımız için daha fazla etkinlik olursa eğer geleceğimiz onların elinde olduğu için daha güzel şeyler yapabiliriz Manavgat'ımız adına. Haftaya görüşmek üzere. Mikrofon Elimde programıyla iyi günler dileriz.